Merhaba arkadaşlar, biz bugün patates yapıyoruz.
Nasıl yapıyoruz?
Şimdi malzemelerimizi sayalım. 3 tane patates var. Ne? 3 tane eşyalarımız da var.
Elinle göster kaç tane olduğunu.
1, 2, 3, 4, 5.
Başlayalım artık o zaman.
Ne 6? Evet, ilk önce bu benim fırçam.
Tamam. İlk önce sulu boyamızı açalım.
Bu da
İstersen önce ben göstereyim sana nasıl yapıldığını, sonra da sen yap. Olur mu? Bak şimdi patatesin buralarına şekiller verdik.
evet.
Gösterelim arkadaşlara.
Arkadaşlar bakın, şekil verdik patateslere.
Evet. Sonra buradaki renkleri sulandıralım.
Evet. Sonra boyayalım.
Her yerini farklı renkte yapabiliriz istersen.
Yani onu mu boyayacağız?
Evet, şimdi buralarını boyayacağız.
Ben de boyayacağım o zaman.
Ben sana vereceğim, sen de kalıbı kağıda çıkaracaksın.
Tamam. Çok güzel olacak. Ne böyle patates şeklinde çizeceğiz değil mi?
Evet. Bakalım nasıl olacak?
Hı. Bu arada arkadaşlar ben bunu yıkadım.
Güzel olacak mı acaba?
Çünkü kirli olmasın diye ne kuyuladım. Değil mi? Çünkü belki pis bulaşırsa
Evet.
koyan oluyoruz.
Aman Allah'ım, sakın korona olmayalım.
Evet, çünkü yıkamamız lazım her şeyi. Koyan olursa hasta oluruz, ne karnımız ağrır. Ne doktora gitmek zorunda kalırız. Mesela annem kapıya çıkınca korona bulaşıyor. Maskesiz gidiyor.
Hayır, annen hiçbir yere maskesiz gidiyor mu kızım?
Hayır.
Gitmiyor. Ne yapmamız lazım?
Köpeğe yemek.
Dışarı çıktığımız zaman maskemizi kesinlikle takmamız gerekiyor, değil mi?
Bu yerde kırmızı boyayalım ya.
Kırmızı mı boyayalım ortaya da?
Kırmızıyı çok seviyorum, bir de beyazı. Beyazı da başka bir yerden yapalım.
Evet, başka bir yere yapalım.
Hadi.
Evet, çok az kaldı Neslişah. İlk kalıbımızı çıkaracağız.
Arkadaşlar o yüzden ben bunu yıkadım. Çünkü böyle ıslak ıslak görünüyor. Hem güzel şekiller de oluyor. Göstereyim mi size? Böyle örgülü şekerler de oluyor.
Bu resim bitince duvara mı assak, ne yapsak? Şimdi buyurun Neslişah Hanım. İlk kalıbımızı yavaşça şu köşeye bir yere yapıştırabiliriz.
Teşekkür ederim. Buraya.
Evet.
Yavaş, bekle, bekle. Bastır üzerine çek. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl oldu? Çekelim mi?
Evet.
<gasps> İlk baskımız oldu.
Çok güzel oldu bu da. <laughs>
<laughs> Evet. Bundan birkaç yerine yapalım.
Hadi şimdi boyayalım.
Sonra da başka şekle girelim, olur mu?
Sonra boyayalım arkadaşlar. Şimdi bu nasıl bir daha olduğunu göstereyim. Şöyle örgülü de yapabiliriz. Ama çok zor birazcık topuz da olabiliyor. İşte böyle topuz oldu. Topuzla böyle boyayabiliriz.
İkinci patatesi de sen boyarsın artık.
Bunu ben boyayayım.
Tamam.
Çünkü ben artık büyüdüm. Senden güçlüyüm.
Kaç yaşında oldun?
6 yaşında.
Arkadaşlarına söyle bakayım kaç yaşında olmuşsun?
6 yaşında.
O 6 mı? Evet arkadaşlar. Neslişah 6 yaşına gelmiş.
Evet. Çünkü büyüdüm. Tamam. Bir şey yaptım. Buraya kadar geliyor. Sonra buraya kadar geliyor. Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Evet. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Onu da bu köşeye yap istersen.
Tamam.
Hızlı yap. Hızlı yap, akmasın. Ay! <laughs> Değişik bir şey oldu Neslişah. Bak buralara sıçradı rengarenk.
Evet. Aa!
Vay! <laughs>
Simsiyah.
Hayır, oralar öyle güzel oldu gibi.
Tamam, boyayayım da ben. Onu da ben boyayayım.
Tamam, sen boya. Hangi renk istersin?
Kırmızıyla. Ortaya da beyazı.
Tamam. Önce hangisini yapmak istersen önce onu yap. Ama biraz ıslatman gerekiyor, öyle olmaz.
İlk önce kırmızı yapacaktım ya.
Tamam, önce kırmızı yap o zaman.
Tamam. Ne şöyle yapalım. Çünkü de kırmızı. Sonra boyayacağız.
Hı hı.
Burayı da boyayacağız. İlk önce
Tamam, sen onu boya. İstersen ben diğer fırçayla başka patates boyayayım.
hayır. Hayır. Tamam.
Tamam, senin o, bir yere götürmüyorum. Biraz hızlı olman lazım ama. Boya kurursa kalıp oturmaz.
Ben bile bitirmeye başladım. Bitti.
Renk yapacağım. Suda başka renk.
Bakalım önce kim yapacak? Neslişah mı yapacak, ben mi yapacağım? Kırmızı yapacaktın sen.
Arkadaşı kırmızı yaptım da.
Biraz daha yap istersen. Açık kaldı gibi rengi.
Hayır. Açık kalsın. Rengarenk boyayacağım ya, o yüzden öyle bir yaptım.
Rengarenk mi yapacaksın?
Hı hı. Açık yani.
Hangi renkleri yaptığını da söyle arkadaşlarına.
Bundan yaptım.
Adı ne?
Boya.
Hayır, rengi ne?
Hepsinin adı boya.
Rengi ne? Rengini de söyle.
Söyleyeceğim bittiği zaman.
Yok, şimdi söyle ki bilsin.
Ya.
Merak etmesinler ama.
Siyah.
Siyah mı yapıyorsun? Ama siyah biraz ıslatman lazım. Öyle olmaz ki.
Rengarenk ıslattım. Birazcık daha. Şöyle yapalım. Tamam.
Evet, buna da bakalım şimdi.
Evet.
Ben yapabilir miyim bir tane?
Hı hı.
Tamam, şöyle. Acaba oldu mu?
Bilmem, aç.
Açayım mı?
Evet. Üstüne de böyle yapalım.
Hop. Aa, bak.
Aa, ne güzel çıktı. Ama onu rengarenk yapsaydım.
Ama ne güzel oldu bak.
Evet, güzeldi.
Başka bir şeklimizi alalım.
Ama ben rengarenk yapacağım.
Tamam, sen rengarenk yap.
Bu tamam. Birazcık da kahverengi ben hiç yapmadım.
Ama koyu renkleri yapıyorsun. Pek rengarenk olmuyor gibi kızım.
Baba, bu boyalarda böyle yazdım. Burayı da beyazı boyayacağım.
Önce kim yapacak acaba?
Yeşili neye yapsam bu yapsam. Siyah olmaz. Onlar da bu. Bir tane daha mı patates getireceğiz?
Bunlar yetmez mi?
Yeter ama bittiği zaman da.
Bittiği zaman yine getiririz.
Yine getireceğiz. Evet. Yine oynamak çünkü çok güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Eğlenceli mi?
Evet. Aa baba, hemen batındığında boya yapınca bak kırmızı oldu, pembe.
O zaman arkadaşlarımıza söyleyelim. Canları sıkılırlarsa böyle şeyler yapabilirler.
Evet. Aa, bu sefer patates de oluyor anne.
Aa,
Gördünüz mü? He? Birazcık daha batıralım. Aa, koyulaşmaya başladı. Koyulaş. Ne güzel marka.
beğendin mi?
Hı hı. Sıkıldığımızda Böyle şeyler yapabiliriz.
Eğlenceli mi?
Evet. Şimdi batayalım ne olacak?
<gasps> Acaba olacak mı Neslişah?
Bilmem. Çıkayım mı sence?
Çıkar.
Biraz olmamış ama.
Evet. Olmuş ya.
Böyle oluyor bu. Tam
Çıkar istersen onu, bakalım oldu mu?
İki. Sanki bağırsak gibi oldu. Baba onu ben mi yapacağım?
Tamam, bunu bana ver o zaman. Birini bana ver, birini sen yap.
Tamam.
Ama hızlı olmalıyız biraz sanki. Şimdi bunu rengarenk yapacağım Neslişah.
Ben de.
Bak şimdi yarısını yeşil.
Aman.
Hemen hızlı bir şekilde yapmam lazım.
Ben de yeşil kullanacağım.
Şimdi buraya kahverengi kullanıyorum.
İkimiz de kazanacağız bence ikimiz. Ben de ıslıyım, sen de ıslısın bayağı. İkimiz de ıslıyız.
Evet, çok hızlıyız.
Çünkü geçeceğiz bu hareketi. Umarım. Peçeteye yazdım.
Peçete mi lazım?
Hı hı. Peçeteyi versene anne. Şey, şuraya bulaştı.
Buyurun. Yanlış mı oldu?
Evet, sileyim hemen. Ya. Benim kenara. Aman. Bu boya şeye bulaşıyor. Aslanım da yeşil oldu.
Neslişah, burnuna ne oldu?
Hı? <laughs>
<laughs> Aa baba bak şura ne oldu? Dur alayım onu. Dur dur şuradakini alayım. <laughs> Mavi burunlu Neslişah oldu. <laughs>
Peçete lazım. Hiç komik değil.
Bence çok komik. Soralım istersen arkadaşlara. Komik mi değil mi?
Komik mi? Komik değil ya.
Komikse bunu yorumlarda belirtsinler o zaman.
Komik değil diyor.
Bence komik.
Komik demediler bak. Onlar benim arkadaşlarım.
Ne dediler?
Komik değil dedi. Birazcık daha batıracağım.
Ben yapacağım önce.
İkimiz de yapacağız bence.
Rengarenk, rengarenk.
Ha? İkimiz de. Buyu da beyaz yapsana.
Beyaz mı?
Evet.
Tamam.
Hiç beyaz kullanmıyorsun.
Evet, beyaz kullanmıyorum. Çünkü kağıt beyaz olduğu için kullanmıyorum.
Ama beyaz da önemli.
Önemli mi?
Hı hı. O da yani boya.
Evet, bunu da bitirdik.
Kenarlarına da yapabilir miyim?
Şuraya yapalım. Hop.
Şurayı değdi.
Çok hassas çalışıyorsun kızım ama hızlı yapman lazım biraz. Bu da bitti.
O tamam.
Suyu kullanmadım hiç. Oo, ne güzel oldu.
Evet.
Ya!
<laughs>
Hiç bu da komik değil.
Bence çok komik.
Olmaz.
Neden?
Ama bak. Ama üzüyorsun şu andan beni. Yapamayacağım.
Neden? Ama ne güzel oluyor.
Ama ya ben kirlenirsem?
Kirlenmiyorsun ki.
Banyo yapmak zorunda kalırsam? Bir daha oyun oynamayız.
Banyo yapmayla oyunun ne alakası var?
Hayır. Sana küstüm. Sen böyle bir şeyler yaparsan anneme seni söyleyeceğim.
Hayır, annem bana ceza verir sonra.
Sadece kızacak ne olsun.
Ne söyleyebilirim mesela?
Çocuğuma niye böyle bir şeyler yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Böyle boyalar yapıyor musun hiç? Dün yapmıyordum.
Nasıl boyalar?
Böyle boyaları benim yaptığım kişi.
Nasıl?
Sen hani yapıyorsun ya bazen burnuma.
Yo, yapmıyorum hiç. Ne zaman yaptım ya?
Yapıyorsun. Şimdi.
Allah Allah, rüya mı görüyorsun sen ya?
Değil mi?
Neslişah rüya görüyor arkadaşlar. <laughs>
Of!
Hayır, hayır. Ama olmadı ki bu.
Ne? Çok komik oldu şimdi Ferhat'a böyle bir ceza.
Yanağına bastırayım mı? Ha? Aynı baskı yanağında da olsun mu?
Şaka mı yaptın?
Hı hı.
Ha? Şaka mı?
Şaka yaptım.
Hmm.
<laughs>
Aman.
Tamam, kalıplarımız bitti.
Şimdi bu yapmadık.
Tamam, onu da yap, bitirelim.
Niye?
Tamam, bu akşamlık yeter bu kadar.
Hayır. Hani patatesi böyle yapacağız, böyle yapacağız ya.
Tamam, istersen şu kenarlara biraz sihirli dokunuş yap, videomuzu bitirelim.
Tamam. İlk önce patatesi boyayalım.
Hayır.
Onu burayı bastırsana.
Bak şeyle bundan şekiller yapabilirsin. Bak şimdi ne yapacağım. Bak şimdi Neslişah, bak bak çık buradan.
Hı? Anne, babam ne yapıyor?
Nasıl oluyor? Hop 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 hop. Hayır. Hayır ya, ama olmaz ya.
Ya. Ne.
Bekle. Hadi boyamaya devam et sen. Onu da bitirelim. Acaba son baskımız nasıl oldu? Yapıştı.
Bir daha.
Evet. Bitirdik şimdi.
Şimdi yeniden başlayalım.
Tamam, biz videomuzu bitirelim, boyamaya devam edelim.
Evet, ilk önce biz. Sen git. Tamam.
Tamam, videomuzu bitirelim, devam edelim kızım.
Tamam.
Tamam mı?
Şunu da alalım.
Evet.
Bay bay.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olmanız için çok teşekkür ederim. Hadi bay bay.
Güle güle.
Güle güle. Bay bay. Bay bay.